AK Parti Adıyaman Belediye Başkan Adayı Hüsrev Kutlu milletvekilleriyle birlikte geldi. Adıyaman'da coşkulu bir şekilde karşılandı. Kutlu seçmenlerine birlik ve beraberlik mesajı verdi.
AK Parti'nin Adıyaman Belediye Başkan Adayı Hüsrev Kutlu şehirde coşkuyla karşılandı. AK Parti Grup Başkanvekili Ahmet Aydın, milletvekilleri Mehmet Erdoğan, Mehmet Metiner, Salih Fırat'la beraber Adıyaman'a gelen Kutlu için uzun araç konvoyu oluşturuldu. Görkemli bir kalabalık tarafından karşılanan Hüsrev Kutlu ve beraberindekiler şehir turu attıktan sonra parti binası önünde vatandaşlara seslendi. Karşılama töreninde konuşan Ahmet Aydın, bu bir hizmet yarışıdır dedi.
Millet arkadaşlarımızla birlikte bu yola gönül verdik. Ve bu süreç içerisinde de omuz omuza Adıyaman'ı gene karış karış hep birlikte gezeceğiz. Nerede ne sorun var? Yapabileceğimiz ne var? Adıyaman'ı nasıl marka kent yaparız? Bunun mücadelesini vereceğiz işte.
Belediye Başkan Adayı Hüsrev Kutlu ise büyük yükün altına bedenini koyduklarını söyledi.
Hep beraber daha ileriye götüreceğiz. Şimdiye kadar bir yarış içerisinde olduğum çok kıymetli Adana'da arkadaşlarım var. Onlarla hep birlikte yürüyeceğiz. Şimdiye kadar iki dönem belediye başkanlığı yapmış Sayın Necip Büyükyasan'a da Grup Başkan Vekilimiz de teşekkür etti. Ben de bir kez daha teşekkür ediyorum.
Sayın seyirciler, Başbakan